Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli su çiçeği rengindeki bu güzel yazmamın üzerine görmüş olduğunuz iplerle beraber sıralı giden çok gösterişli ağır duran bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yandaki zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ederseniz her gün aynı saatte paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime de destek olmak için videomun altındaki beğeni butonuna basarak ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşarak destekte de bulunursanız çok sevinirim. Destekte bulunanlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapılışına hemen geçiyorum. Yazmamın altına kendi rengiyle zürafamı oluşturdum arkadaşlar. Arasında da 4 tane zürafa bırakıyoruz. Baştan 4 zürafa yapıp ikincisinden geriye gelerek buranın içine önce bir pırpır yapıyoruz. Yanındaki zürafaya batıp iki tane zürafayı koruyacağım. İki zürafa ile başlayıp çıkana kadar buradan artırma yapacağım. Baştaki zürafaya geçiyorum ve pırpırıma doğru ipimi, düğümümü çekip bu pırpırın düğümün dibine bir alttaki büyüklükte şöyle tekrar pırpır yapıp baştaki zürafama geçtim. Bir aynı yere tekrar batıp iki zürafayı oluşturuyorum. Bu şekilde iki zürafa ile istediğimiz boyuta kadar çıkartacağız. Yine düğümümü pırpıra doğru çektim, kaydırıp aynı yere tekrar battım ve yeniden pırpır yaptım. Şu zürafama tekrar batıyorum. Aynı yere ikinciye battık. Şöyle pırpıra doğru düğümü iyice çekip kaydırarak içine pırpırımı yapıyorum.
4 tane pırpır oldu. Tekrar pırpıra doğru çektim. Dibine yeniden bir pırpır yaparak şöyle üst üste 5 tane pırpır oluşturdum. Zürafaya geçtim. Son 5 tane olacak. Beşincisinden sonra burada bir tane zürafa bırakacağız. Arasında 1, 2, 3 bırakıyoruz. Dördüncüsüne düz ve gergin olarak şöyle indiriyoruz. Biraz daha gergin. Buradan aynı ipin içine yukarıya en dibe doğru çekiyorum. Buranın içerisine sık iğneler yapıyorum. Yaklaşık 10-15 tane sık iğne yapıyoruz. 11 oldu. 11, 12. Şöyle biraz kaydırıyorum. 14 ve 15.sini şu alttaki zürafaya batarak tamamlıyorum. <clears throat> Şimdi buradan sonra tekrar arasının zürafasını yapıyoruz. İki tane zürafa arada kalacak. Yanına bir iki tane daha. Yani burada 4 tane zürafa yapacağım. 4 zürafa. Şu ikisi arasında kalacak. İkisini de modelde kullanacağım. İkincisinden geriye geldim. Buranın içine pırpırımı yapıyorum. İki zürafa artıracağım için şöyle bir baştakinden yine artırarak sayımızı devam ettireceğiz.
5 tane pırpır olana kadar bu şekilde çıkartıyorum. 2 sayısını koruyarak çıkıyoruz. Hemen 5'e kadar bu sırayı da hazırlayıp kalan kısmına devam ettireceğim. 4 oldu. Son bir pırpır daha yaparak şöyle üzerine yaptım. Sonuncu olduğu için bir tane buraya artırmadan son zürafamızı yapıyoruz. Buradan da arasına 1, 2, 3'ünü bırakıyoruz. Dördüncüsüne batarak düz ve gergin bir şekilde şöyle indiriyoruz. Yine aynı şekilde yukarıya çıkartıyorum. Buraya 15 tane sık iğneyi yapıyorum. Ben modelimin kalan kısmında sıralı bir şekilde hazırlayacağım. Buradan sonra son bir aşamamız daha olacak. Onu yapmak üzere tekrar geleceğim. Böyle modeli tamamladım arkadaşlar. Üst kısımlarını beyazla yaptım. Altını sarıyla yaptım. Eğer isterseniz sizler, ben özellikle yazmamın içinde çok yoğun bir şekilde şöyle sarı bulunduğu için sarı koydum. Altını da krem olarak yaparsanız daha güzel olacaktır. Fotoğraf olarak da ben sarı kısma krem koyarak paylaşacağım Instagram hesabımda. Burada göstermek için sarı kullandım. Şöyle en üstteki zürafamın içinden krem ipimi buraya bağlayıp tekrar üçerli pırpırlar yapıyoruz. Şuradaki pırpırların boylarında pırpır yapıyorum. 3 tane yaptım ve dibinden kesiyorum. Bir de sarıyla yapalım. Bunu da araya 3 tane boş zürafa bırakmıştım.
Burada ortadakinden tutturarak küçük pırpırlar yapıyoruz. Büyük olunca şuradan şu kısımlarına değdiğinden biraz daha ufaltarak, dediğim gibi sarı kullandığım yerde de sizler krem kullanarak modelinizi tamamlayabilirsiniz. Ben hemen burada fotoğraf olarak da paylaşacağım. Sarıyla da nasıl kremle de nasıl durduğunu. Burayı da tamamladım. Şöyle modelimi tamamladım arkadaşlar. Örnek çıkardığım için çok fazla uzatmadım. Bu şekilde örneğim yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle tersten ve düzden de hemen göstereceğim. Modelim bu şekilde. Daha önce de dediğim gibi üstlerine krem kullandım. Şu sarıyla kullandığım yerleri de sizler krem kullanarak gösterişli daha farklı bir model oluşturabilirsiniz. Ben altının sarı kısımlarını kesip tekrar krem olarak nasıl durduğunu fotoğraflayacağım ve Instagram hesabımdan da modelimi kremli olarak göstereceğim. Modelimi inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Modelim için fiyat bilgisi vermem gerekirse 200'ün üzerinde yapılabilecek bir model, sık iğneli, 250'ye bile gidebilecek bir model. Yapmak isteyenler ve yaptırmak isteyenlere de fikir olsun diye fiyat bilgisini de paylaştıktan sonra beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.